Orman işletmesi mi dikti yoksa kendiliğinden mi çıktı?
Hiç bilmiyorum.
Bunlar hep yaban lalesi.
Ha, tamam. Evet, macera tepesi. Atayım mı? Atayım mı? Ya!
Bu mu gücün? Bu mu gücün?
Büyük taş baba. Şimdi atacağım, merak etme baba. <coughs> Bak şimdi nasıl atacağım. Bekle. Heh, tamam. Geliyor. Ya! Ya. Vay be.
Bak kuşların güzelliğine bak.
İki sekti. Harika ya. Şimdi şu taşı dikeyim mi baba? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz taşı şimdi ta gölün oraya kadar dikeceğim. Dikemem. Dur şunu dikeceğim o zaman ben de. Ya! Neyse gel Buse. Babam hareketime bak. Sağa kaydır, sağa sağa. Kamerayı. Heh, öyle. Yürü şimdi, yürü. Hoppa.
Yılan çıkabilir mi? Orada iki tane top var. İçeri. Macera dediğimiz böyle olur işte.
Abi, uşama şu taşlar güzel değil mi?
Evet. Cici cici.
Hadi bunları havuza atalım.
Bu taşlar çok güzel. Cici cici havuza atalım. Burası göl. Birincisi burası göl. Bir de cici dediğim taşları göle atacağız. Bunlar harika.
Emre bekleyin oğlum.
Baba macera. İnelim mi? Evet. Korkak, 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 korkak.
İki tane taş kaldı. Sen yandın.
Ben de taş aldım. La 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 la. Atıyorum hatta. Durun, durun. Baba, attığım taşın nereye gittiğini göster.
Kırmızının psikolojik
Bilmiyorum.
Ya kırmızı normalde şey güven rengidir yani.
Bu ya. Atamadı ki, atamadı ki. Gel. Gel hadi. Gel. Bak buradan kaybolma, tamam mı? Buradan hiç kaybolmayalım. Babanın yanından. Gel Buse, gel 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 gel.
Yandın.
Şak. Woohoo! Baba ağaçtaki kozalaklardan birine isabet oldu. Gördün mü? Woo! Bir tane daha atalım da milletin havası bana kalsın. Hava atarım. Bak. Gördün mü? Ne olmuş?
Ama büyük taş Bulamam.
Macera. Aşağı doğru bir macera var. Hadi gel.
Bulmak anne.
Aşağı inelim baba.
Sen şöyle bir kenardan
Neden? Neden?
Oradan.
Baba. Aşağı inebilir miyim? Neden? Baba. Baba. Beni bırakıp gittin baba. Oh, vay. Hadi ölüme giden yol. Allah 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 Allah. Oo. Ölüm yolu. Sonumuz geldi. Baylar bayanlar. Hadi gidelim. Birazcık macera yaşayalım. He? Olur mu? Hadi. Gel. Yoksa korktun mu?
Ben biraz daha indim.
Buse'cim aşağı inmiyoruz tatlım. Buse. İnmiyoruz aşağı kızım.
Neden inmiyoruz?
Aşağı tehlikeli çünkü.
Ne tehlikesi?
Hadi gel. Hadi kız.
Tamam anne.
Alıyorsun pis balık taşları. Hadi bir tanem dönelim.
Dönüşte alırım. Şuradan.
Üşümedin mi sen?
Yok. Şuradan çıkış
Hayır Buse. Buse. Buse'ciğim yukarı çıkmıyoruz tatlım.
Hayır.
Çıkıyoruz. Hayır, hayır.
Evet, evet. Aferin. Hadi çık. Çık, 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 çık. Aferin.
Orada da bir tesis var demek. Buse'cim çıkmıyoruz. Buse'cim çıkmıyoruz anneciğim, çıkmıyoruz.
Hayır açıyorum kalkıyorum.
Tamam at. Tamam onu da at.
Ama olmaz ki ya.
Çıkmıyoruz.
Olmaz ki.
Hah, hadi.
Olmaz ki.
Tamam bekle, bekle.
Ah, baba aşağı iniyorsun ha. Beni de beklemiyorsun.
Gökhan gidelim artık.
Hayır.
Onlar da gelecek bak şimdi tehlikeli lütfen.
Hayır. Hadi inelim.
Gökhan hayır.
Hadi inelim. Hadi inelim. Hey, hadi inelim. Hadi inelim.
Hadi.
Hey.
Hadi gelecekler şimdi ya. Bak Gökhan. Kızın gidiyor bak tut onu.